Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, programımıza hoş geldiniz. Hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Aziz dostlar, bu programımızda Allah'ın elçileri ile tarikat şeyhleri arasında bir kıyaslama yapacağız. Yani günümüz Müslümanlarının zihnindeki evliya profili ile Allah'ın kendi kitabında anlatmış olduğu elçilerin hayat hikayeleri birbiriyle bağdaşıyor mu? Dostlar, hemen ifade edelim ki öylesine bir Allah dostu, öylesine bir evliya tanımı yapılıyor ki Allah'ın hiçbir elçisi o tanıma uymadığı için Allah dostu kabul edilemez. Yani sizin Allah dostu dediğiniz şu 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 özelliklere sahip olan kişi ise o özellikler Allah'ın elçilerinde yok. O zaman onlar Allah dostu falan değiller. Ya da Allah'a dost olmak ne demek? Örtülü bir yarı tanrılık iddiası. Detaylara girince göreceksiniz. Size burada kendi kitaplarından bazı nakiller yapacağım. Ama önce şunu ifade edelim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman Allah'ın elçilerinin iki vasfı özellikle vurgulanır. Birincisi onların beşer olmaları. Mesela kul innema ene beşerun mislukum buyuruyor Allah-u Teala. Böyle söyle. Beşer olmaları. İkincisi onların kul olmaları. Mesela Furkan suresi birinci ayete bakarsanız estağfirullah. Tebârekellezî nezzelel furkâne alâ abdihi. Kuluna Furkan'ı indiren o mübarek diyor mesela. Kuluna Furkan'ı indiren. Yine dikkat edin. Bir kimse Müslüman olmak istediği zaman biz ona kelime-i şehadet getiririz. O da ne der? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasuluhu ve abduhu değil. Abduhu ve Rasuluhu. Neden? Çünkü bir insan Allah'ın elçisi olmadan Allah'a kul olabilir. Ama Allah'a kul olmadan Müslüman dahi olamazsa nereden onun elçisi olacaksın? Yani kulluk vasfı bu kadar önemli. Allahü Teala nebilerini kendisine en iyi kullar olarak övmüştür. Ni'mel abd diyor. Ne güzel kuldu diyor Allahü Teala Eyüp için mesela. Başka elçiler için de bunu söylüyor Allahü Teala. Yani nebilerin ayırt edici, baskın iki özelliği Allah'a kul olmaları ve bizim gibi insan olmaları. İkisi de önemli bir şekilde vurgulanıyor çünkü önümüzde Hazreti İsa örneği var. Beşer olmasına rağmen, Allah'ın kulu olmasına rağmen ilah diye tapınılıyor. İnsanlık bu noktaya sürüklenebiliyor. Bu da şundan kaynaklanıyor. Kutsal gördüğüne tapmaya başlıyor. İnsanın böyle bir hastalığı var. Allah'a şirk koşmak gibi hastalığı var. Bir adam iyi, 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 ne kadar iyi, daha iyi, en iyi, Tanrı gibi. Efendim olağanüstü özelliklere sahip. Mistik bir varlık, ilahi bir varlık, kutsi yönleri var diye öyle ufak ufak başlıyor. Bir bakmışsınız ki onu Allah demeye başlamışlar. Nitekim günümüzde görüyorsunuz. İşte Muhammed eşittir Allah. Yok efendim Allah ete kemiğe büründü, bilmem ne oldu göründü. Hepimiz Allah olmalıyız. Ömer Tuğrul İnançer bunu söylüyordu. Ve başkaları da söylüyor yani. Bunu tarif, tarikat tasavvuf kitaplarına bakın. Ağzına kadar bulursunuz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bakın Allahü Teala ufak bir derleme yaptım. Siz de Kur'an-ı Kerim okuduğunuz zaman bunları göreceksiniz. Şimdi Musa Aleyhisselam diyor ki Rabbim bana vereceğin her bir hayra ihtiyacım var.
Nuh Aleyhisselam diyor ki ey Rabbim ben yenildim, bana yardım et. İnni mağlubun fentasir. Ben yenildim, inni mağlubun, ben mağlup oldum. Fentasir, yardımını gönder. Zekeriya Aleyhisselam buyuruyor ki Rabbim beni yapayalnız bir başıma bırakma. Allah'tan bir çocuk istiyor. Meryem suresinin baş kısmını okuyun, bunu görürsünüz. Ya zaten Kur'an-ı Kerim'i alın, elinize herhangi bir sayfayı çevirin. Orada bir peygamber kıssasına, bir nebi kıssasına denk gelmişseniz önce onun mücadelesinden sonra onun kul olduğundan anlatır. Çünkü Allah'ın e, nebileri Allah'a şirk koşmamak için insanları uyarmışlar ama onlar Allah'a şirk koşulmuşlar. Ya İsa Aleyhisselam diyor ki Allah'a şirk koşmayın, İsa'yı Allah'a ortak koşuyor. İşte bu çok korkunç bir tehlike. Allahu Teala bu yönünü bildiğinden, gördüğünden, tarih bunlarla dolu olduğundan nebilerin insani vasıflarını, onların zaaflarını bize anlatıyor. Onlar tapılacak insanlar değillerdi. Ve buradan da şu sonuca ulaşıyoruz. Eğer Allah'ın elçileri tapılacak insanlar değillerse, rütbe bakımından, karizma bakımından daha aşağıda olan hiçbir insana tapılmamalıdır. Ama bir Müslüman her şeyden önce şunu düşünür. Zihnimizde şuur altımızda şu olmalıdır. Allah'tan başka ilah yoktur. Bir insan ne kadar kıymetli, değerli vazifeler yaparsa yapsın, ne kadar katkısı olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun, neticede Allah'ın ortağı olamaz. Böyle bir şey kabul edemeyiz. Böyle bir saçmalık olmaz. Bakınız Yunus Aleyhisselam ne diyor? İnni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum. Yani yanlışı ben yaptım diyor. Bakıyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına. Evine melekler geliyor Lut kavmini yok etmek için. Meleklere getirip yemek sunuyor. Kuzu getiriyor. Melekler yemek yer mi? E niye veriyor? Tanımıyor ki onları. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim okuduğunuz zaman Kur'an-ı Kerim'deki nebiler sokaktan geçen senin benim gibi insan. Ene beşerun mislukum dedirttiğine göre, ben de sizin gibi bir beşerim dedirttiğine göre bunu görmemiz lazım. Sen onları normal gösteremezsin. Sensin anormal. Onlar normal, tabii ki normal insan olacaklar. Bana örnek olacaksa normal bir insan olacak. Ne olacak yani? Kanatlı falan mı olacak? Bakın Furkan suresinin yedi ve sekizinci ayetlerini okuyun. Ve kâlû mâ lihâzer rasûlü liyekulu't ta'ame ve yemşî fil esvâk. Müşrikler böyle diyorlar. Ya bu ne biçim bir Allah'ın elçisi ki? Allah bunu mu elçi gönderdi bize? Baksana çarşıda pazarda geziyor. Bizim gibi yemek yiyor. Bunun yanında bir niye bir melek yok? Niye bunun birdenbire bir zenginliği yok? Bir, bir kocaman bir bostanı olması gerekmez miydi? Bunun ondan yemesi içmesi gerekmez miydi? Yani insanoğlunun nebileri normal görememek gibi bir hastalığı var arkadaşlar. Normal görememek gibi sorunumuz var. Onları beşer olarak kabullenememek gibi bir sorunumuz var. Ama bunun da sebebi var. Neden? Çünkü nebi ne kadar büyük olursa onun peşinden gittiğini söylediği din adamı da o kadar büyük olacak. Yani İsa ne kadar büyükse Papa da o kadar büyük. Muhammed ne kadar ilahsa e Mahmud da o kadar ilah. Yani Muhammed eşittir Allah oluyorsa e Allah ete kemiğe bürüp Mahmud diye de görünebilir. Çünkü o onun en iyi takipçisi. Yani burada kendi egolarını şişirme var.
Yani bir adam bir adamı övüyorsa o tahttan kalkınca yerine oturabilmek içindir. En azından şirk organizasyonunun böyle olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden defalarca söylüyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Onlar da sizin gibi insandır. Beşeri vasıfları vardır. Evlenmişlerdir. Çoluk çocukları olmuştur. Ölüp gitmişlerdir. Bakın mesela Muhammed Aleyhisselam için sık sık onun bir beşer olduğu vurgulanır. Allah'ın bir kulu olduğu vurgulanır. İşte kulunu bir gece işte yürüten Rabbinin şanı ne yücedir. Bir sürü ayet var. Ala abdine, kulumuza indirdiğimiz, nezzelne ala abdine, kulumuza indirdiğimiz diyor. Kulumuza indirdiğimiz diyor. Bunlar çok önemli detaylar. Bütün bunlar şunun için yapılıyor. Bir, şirk mücadelesi veren, şirke karşı mücadelesi, mücadele veren nebileri tanrılaştırmayın. Onlar da sizin gibi kul. Efendim sen onların değerini düşürüyorsun. Ya sen Allah'ın elçilerinin nasıl bir değerde, kalitede olduğunu Allah'tan daha mı iyi bileceksin? Allah diyorsa ki onlar sizin gibi kul, onlar bizim gibi kuldur. He kendine başka bir din uydur, ona inan. Orada kendi kafana göre bir sürü peygamber üret. Tapın onlara dur, sen bilirsin. Ama Kur'an, konu, konu Kur'an-ı Kerim olunca Allahü Teala nebilerinin sıradan insanlar olduklarını söylüyor. E zaten öyle olacak ki sıradan diğer insana da örnek olsunlar. Mesela abese ve tevella diyor. Ya niye o şeyi gören amayı diyor şey yaptın, ittin kalktın. Ya niye yüzünü çevirdin ondan diyor. Allah-u Teala söylüyor bunu Muhammed Aleyhisselam'a. Onların da bizim gibi insan oldukları, hastalıkları oldukları, dertleri oldukları olduğu, efendim işte bizim gibi sokaktan geçen varlıklar oldu. Çarşıda, pazarda gezdiği, sokağa dönüyorsun, bakıyorsun Muhammed orada pazardan bir şey satın alıyor. Öbür tarafa gidiyorsun, efendim İsa'ya bakıyorsun orada abdest alıyor. Musa'ya bakıyorsun burada pazara getirmiş bir şey satmaya çalışıyor. Böyle insanlardı. Bunlar böyle yaşıyorlardı. Bakıyorsunuz Yakup Aleyhisselam oğlunu kaybediyor. Yıllarca bulamıyor. Öte yandan Yusuf Aleyhisselam kuyudan çıkıyor, zindanlara atılıyor. Yani bir insanın yaşayabileceği en sivri örnekleri nebilerin hayatlarında görebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar bakın. Adem Aleyhisselam ve eşini hayal edin. Yani yanlış yaptılar. Eğer sen bize acıyıp merhamet etmezsen biz zarar edenlerden oluruz dediler. Bize Allah dostu, bize bir kıyak yap demediler. Allah'ın dostu dediğimiz insanlar böyle olağanüstü karizmalarla yüceltilen insanlar değil. Onları Allah'a dost yapan uçup kaçmaları değil. Hatalarını görmeleri, Allah'ın emir ve yasaklarına sahip çıkmaları, tevhid mücadelesi vermeleri, şirke karşı savaşmaları. Bunlar senin benim gibi sokaktan geçen insanlardı. Aziz dostlar, bunların size moral vermesi lazım. Neden? Çünkü onların izinden gidebilirsiniz. Onları böyle normal kabul edersen, yani normal insanlar olarak kabul edersen, yeryüzünde iz bırakan insanların izinden gidilir. Gökte kabul edersen yerde iz bulamaz. O zaman ne olur? Aradaki boşluğu sapıklar doldurur. İsa yukarı gitti. İsa Tanrı oldu, çıktı gitti. Yeryüzünde Hristiyanlığı kim idare edecek? Ruhbanlar. Onlar ne yapacaklar? Sayısız emir ve yasak, sayısız uydurma, uydurma hikaye, menkıbe uçtu, kaçtı, kurtardı, memnun. Ortada İsa diye bir şey kalmadı, tevhid diye bir şey kalmadı, tebliğ diye bir şey kalmadı.
Hristiyanlığın saltanatı kaldı. Sonra ne oldu? Engizisyon mahkemesine döndü. O ne oldu? Milleti cayır cayır yaktı. İşte böyle birbirini doğuran domino taşı gibi etki eden şeyler ortaya çıkıyor. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Eyüp Aleyhisselam'dan bahsederken Allah-u Teala buyuruyor ki Eyüp ne güzel kuldu, sabırlıydı. Ya başına gelen musibetlere sabretmen seni Allah dostu yapacak. Uçmana gerek yok. Nebilerin hiçbir tanesi kanatlarına uçup bir yere gitmediler. Nebilerin hiçbir tanesi, hiçbir tanesi efendim bir dokunuşla milleti çarpmadı. Efendim bir tokatla düşmanlarını yere sermiyor. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Bakınız mesela Süleyman Aleyhisselam o kadar zengin, atlara bakıyor, diyor ki Rabbim bunları bana verdi ki beni imtihan etsin diye. Sen kendi malına imtihan aracı olarak bakabiliyor musun? İşte bunlar, bunlardır işte bizi Allah dostu yapacak olan. Efendim Davut Aleyhisselam'a bakıyorsun, iki kişi karşısında tartışıyor. Davut Aleyhisselam yanlış bir hüküm veriyor. Sonra Rabbine tövbe ediyor. Biz de onu affettik diyor Allah-u Teala. Yani bizim gibi hata yapabilen, bizim gibi yiyen, içen, evlenen, boşanan, ağlayan, sızlayan, bizim gibi ayağa takılıp düşen, bizim gibi efendim işte namazı kılmayı unutan, Resulullah uykuya kalmış, namazı kılmayı unutmuştur, vakit geçmiştir. Bunlar var, bir sürü de örneği var. Bu normal zaten. Ya zaten örne- bizim örnek alabilmemiz için elçilerin normal olması lazım. Ama öyle bir Allah dostu profili çiziliyor ki, program başında söylediğim gibi efendim nebilerin o standartlar olması mümkün değil. Allah-u Teala'nın örnek alın dediği insanlar senin benim gibi sokaktan geçen, Allah şunu yapın bunu yapmayın demiş. Onlar da onu yapmış bunu yapmamış. Yaşayıp giden insanlar. Hak batıl kavgası veren insanlar. Haksızlığa karşı susmayan insanlar. Ama bakın size iki tane örnek okuyayım arkadaşlar. Şah-ı Nakşibend. Velilerin başbuğu. Bakın ne diyor. Sayfa yüz seksen sekiz açıyoruz. Bakın neyle karşılaşıyoruz burada. Pardon, sayfa yüz altmış sekiz, yüz altmış yedi, yüz altmış altı. Bakın, bakın arkadaşlar. Velilerin bazı özelliklerini bize anlatıyor. Neymiş? Kabir ehline ve ölülerin durumlarına vakıf olmak, aynı zamanda ölülerle konuşabilmek. E konuşamadı Hazreti Hamza ile Resulullah Efendimiz. Ağladı, defalarca ağladı yanı başında. İnsanları ve bütün hayvanları emrine boyun eğdirip meyvasız ağaçlardan meyvelandırmak. E hani Resulullah karnına iki tane taş bağlıyordu açlıktan? Diriyi öldürmek, ölüyü diriltmek. Nereden çıkarıyorsunuz bunu? Bunlar Hazreti İsa ölüleri çıkarmamıştır mezardan. Allah'ın izniyle onu Allah yapmıştır kendi eliyle. Buna ilgisi yok arkadaşlar. Yani sen kendi kafana göre ben Allah dostum şunu dirilteyim, böyle bir şey yok arkadaşlar. Dini Abdülkadir Geylani'nin filmlerinden öğrenmeyin lütfen. Kur'an'dan öğrenin. Uzak mesafeyi yakın etmek, yakın mesafeyi uzun yapmak. E peki niçin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye üç günde hicret etti, mağarada saklandı? Ya öyle bir evliya tanımı yapıyorsun, hayalet Casper gibi oradan oraya uçup gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Senin bu veli dediğin şey nasıl böyle Casper gibi oradan oraya uçup gidebiliyor? Uzun zamanı kısaltmak, kısa zamanı uzatmak, varlıkların seçkinlerini bilmek, gizli ilimlere vakıf olmak, deliyi iyileştirmek ve sağlamlaştırmak, Allah katında duası makbul olmak, kul yanında sözü geçmek, Yemeden içmeden mustagni olup nice aylar ve yıllar besin almamak, yememek, içmemek, soğuktan ve sıcaktan müteessir olmamak. Kimden bahsediyor? Allah'ın koymuş olduğu doğa kanunlarından etkilenmiyor. E bu Tanrı. Rüzgarı estirip esen rüzgarı dindirmek, soğuğu sıcağa, sıcağı soğuğa çevirmek, gaybı bilmek, görmek ve herkesin kalbindekilere vakıf olmak. Nasıl herkesin kalbindekilere vakıf olacaksın? Allah-u Teala Tövbe suresinin yüz birinci ayetinde buyuruyor ki, etrafınızda münafıklar vardır. La ta'lemuhum nahnu na'lemuhum. Onları sen bilmezsin, biz biliyoruz diyor. Gözünün önündeki münafığı tanımıyor işte. İbrahim Aleyhisselam tanımadığı için melekleri getirdi, yemek getirdi. Meryem validemiz Ce- Cebrail Aleyhisselam'ı tanımadığı için senden Allah'a sığınıyorum dedi. Ya hiç Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz? Siz hayatınızda hiç Kur'an-ı Kerim diye bir kitaba denk gelmediniz mi? Ya yapılan bu tanımlara göre Allah'ın elçileri Allah dostu falan değil. Bunlar Allah dostunun özellikleri ise onlarda bunlar yoktu ki. Mesela, mesela bakınız. Bir anda halka yardım etmek, uzakta konuşulanlar işitebilmek ve sözünü çok uzak yerlere duyurabilmek. E yardım edemedi Resulullah. Efendim bir grup, bir grup müşrik geldi. Bunlar Riz'a katliamı ve Bir Maune katliamı diye bilinir İslam tarihinde. Dediler ki ya Resulullah bize üç beş tane adamı ver de, müşrikler dediler bunu, kendi kavmimize gidelim İslam'ı anlatsınlar. Resulullah da üç beş tane yetmiş, kırk, kırk ve yetmiş kişilik gruplar halinde verdi. O bize İslam dinini anlat diye adam ver diye gelen müşrikler ihanet ettiler. Müslümanların etrafını bir anda çevirdiler. En korunaksız, en böyle gaflet hallerinde onu yakaladılar. Bütün Müslümanları kesip öldürdüler. İhanet ettiler yani, bildiğiniz adamları aldılar ve öldürdüler. Resulullah bunu kendi elleriyle teslim etti. Hiçbir şey de yapamadı. İmdadına falan yetişemedi. Savaşlarda öldürülen bir yığın yakınının imdadına yetişemedi. Ya gaybı biliyor olsaydı Hazreti Hamza'yı savaşa götürür müydü? Öldürüleceğinizi bile, bilen yakınına siz götürür müsünüz? Bakın daha ne özellikler varmış işte. Nurdan bir cisim gibi cesetlere ve katı maddelere dalıp girebilmek, suyun üstünde yürümek ve havada uçmak. Bunlar Resulullah'ın özellikleri değil ki. Kaldı ki burada sayılanlar Allah'ın bizden istediği bir şey de değil. Ya burada diyor ki mesela ölüyü diriltmek. Efendim İsa ölüyü diriltmedim. Ya Allah bizden ölüyü diriltmemizi istemiyor. İsa'dan da bunu istemiyor. O kafirleri susturmak için oluşmuş bir mucize. Bu mümin olmanın şartı falan değil yani. Devam edelim. Bakın birkaç yerde aynı anda görünmek ve halkın gözünden gizlenmek. Melekut alemine nüfuz edip tasarruf etmek. Gözden ırakta olan mensuplarını korumak. E koruyamadı işte. Resulullah koruyamadı. Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf'u koruyamadı işte. Kuyuya attılar, zindanlara attılar. Yetişip uçup kaçıp gidemedi. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kötülükten kurtarmak, ibadete mecbur etmek. Kendisine bağlı olanların ruhlarına ve cisimlerine terbiye kudreti göstermek. Sen bu, bu, bu Allah'ın tanımıdır. Bunu Allah yapabilir.
İşte getiriyorsunuz öyle bir veli tanımı yapıyorsunuz ve halka bunu anlatıyorsunuz. Bu sefer adam diyor ki biz onlar gibi olamayız ki zaten. Ama Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın örnek almamızı istediği velilerin tanımını yapsaydım durum böyle olmayacaktı. İnsanlar nebileri örnek alacaktı. Haksızlıkla mücadele edecekti. Mesela Şuayb Aleyhisselam diyor ki niçin diyor ölçü ve tartıda haksızlık yapıyorsunuz? Biz de eğer onları örnek alsaydık bugün günümüzde niçin futbol kulüplerinin vergi borçlarını siliyorsunuz kardeşim? Ne özellikleri var bu adamların? Bunları sormamız gerekirdi. Daha ciddi şeyleri konuşmamız gerekirdi. Falan uçtu mu kaçtı mı gitti mi gitmedi mi? Mezarda ne yapıyor öbür tarafta? Bana ne? Bana ne? Allah'ın uçun diye bir emri var mı? Zaten bize uçan kaçan adamlar lazım değil. Ayakları yere basan, iş yapan adamlar lazım. Bakın arkadaşlar bu da Mahmud Usta Osmanoğlu'nun kitabı. İrşad-ül Müridin. Bakın ne diyor? Subhan olan Allah kendi dostlarını casus kıldı. Bakın burada ne diyor mesela? Mevla Teala'nın dostu senin kalbine girer. Bakar senin niyetin ne tarafta? Gör, göründüğün gibi misin yoksa değil misin? Kalbinde masiva var mı yok mu? Yani Allah'tan başka bir şey var mı yok mu? Ne gibi derdin var? Yemek derdin mi var? İçmek derdin mi var? Rütbe, siyaset derdin mi var? Yoksa Rabbin mi? Eğer derdin Rabbin ise onu görür. Kimse, o kimse makbule geçer. Nasıl girer kalbe? Onu kimse diyemez. O manevi işte. Yalan arkadaşlar. Yalan. Uydurma. Kimsenin kimsenin kalbine falan girdiği falan yok. Yok böyle bir şey. Allah'ın elçisi kimsenin kalbine giremedi. Ben senin kalbinde olanları biliyorum diyemedi. Zaten bu kalbe girme işi orada da kalmıyor. Gece yatak odalarına da giriyorlar. Ne diyor Cübbeli? Efendi Hazretleri biliyordu diyor. İşte Efendi babam biliyordu diyor Ali Haydar Efendi. Ne biliyormuş Ali Haydar Efendi? Efendim gece müritle ters ilişkiye mi girmiş, düz ilişkiye mi girmiş, hayız halinde ilişkiye mi? Bunları biliyordu. Benzeri şeyler söylüyor. Adamın eşiyle adet halinde ilişkiye girip girmediğini denetliyormuş adam. Ya bu ahlaksızlık ya. Bu terbiyesizlik ya. Allah buyuruyor ki وَلَا تَجَسَّسُوا. Birbirinizin casusluğunu yapmayın. Adam burada diyor ki Allah Allah diyor kendi dostlarını casus kıldı. Allah'ın yapmayın dediği şeyi kendisi yapıyormuş meğer Cenab-ı Allah'ın. Bize yasakladığı şeyi kendisi yapıyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Aklınız bunu kabul ediyor mu? Bakın ne diyor arkadaşlar. Mevla Teala dilerse senin kalbindeki himmetini kendi dostlarına bildirir. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey. Onun için Allah'tan başka düşüncelerden kaç. Allah dostu senin kalbine girer. Bakar ki senin kalbinde köşk, araba, mal, rütbe, riya, sev- haset, sevgi var. Riyaset, sevgi var. Senin düşük himmetli olduğunu görür. Değerli dostlar, bunların her birisi tamamı İslam adına kullan- uydurulmuş hikayeler, masallardır. Aziz dinimiz böyle şeylerden münezzehtir, böyle şeylerden uzaktır. Nereden çıkardın kalbine giriyormuş da, evine giriyormuş da, casuslarmış da. Ya git Amerika'nın, İngiltere'nin bilmem neyin, onların planlarını bize haber ver. Madem böyle bir kerametin var.
Efendim madem insanların kalplerine girmek gibi bir kerametin var, e yerlerin dibine gir de fay hatlarından haber ver. İslam düşmanlarının planlarından haber ver. Hapishanelerde bir yığın haksız yere yatan insan var, suçlanan insan var. Onların beraat etmesi için git olup biteni bize haber ver. Doğru bilgileri bize getir. Yalan bunlar arkadaşlar. Yalan. Ve özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Hani bunlar rezillikleri say say bitmiyor da bunlara ne kadar tenkit etsen az da şuna dikkat çekmek istiyorum. Allah'ın elçilerinin, hem başlıklarına kopmayalım. Allah'ın elçilerinin yaşam standartlarına bakın. Nasıl yaşadıklarına, ne yemişler, ne içmişler, neyin kavgasını vermişler, kiminle konuşmuşlar, ne konuşmuşlar, en çok neyin davasını vermişler, en çok neyi ortaya koymuşlar, en çok nede ısrar etmişler, hangi konuda inatla ısrarla efendim halkı eleştirmiş, aydınlatmaya çalışmışlar. Bir bunlara bakın. Bir de gelin tasavvuf kitaplarına bakın. Bunun kötü olan tarafı şurası. Ya böyle inananlar inansın. Tamam, sen öyle inanmak istiyorsan öyle kal. Ama iyi mümin, salih mümin, aklı başında mümin diye sen kalkar böyle uçtu kaçlar anlatırsan otomatik olarak bir Müslüman şunu diyecek. Ben Allah dostu olamam. Neden olamam? Çünkü ben bunlar gibi uçamam, kaçamam, birinin kalbine giremem ki. Zaten bu insanlar bir, bir açıdan da kendilerini tarif ediyorlar. Biz böyleyiz yani. Biz sizin kalbinize gireriz. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de veli olan ve olmayan mümin ayrımı yoktur. Bütün müminler imanı, ameli, takvası, bilgisi, samimiyeti, ihlasına oranla Allah'ın veli kuludur. Haram da işler, helal de işler, sevap da işler. Artı eksi tablosu oluşturulur. Artılar daha fazlaysa bunu da Allah bilir tabii. Sen de Allah dostu olursun. Bu yüzden Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnne ekramekum indallahi etkakum. Allah katında en hayırlı olanınız, en takvalı olanınızdır. Uçan, kaçan, falan memleketten olan, çekik gözlü yok böyle bir şey. Doğuştan getirdiğiniz hiçbir şey sizin artı özelliğiniz değildir. Elinizdeki imkanlarla Allah'a ve ahiret gününe iman edip, nebilerin örnek alıp ne mücadele ortaya koyuyorsanız sizi bu kaliteli hale getirecektir. Uçtu, kaçtı, bırakın bunları Allah aşkına ya. Allah'ın dostları böyle insanlar değillerdi. Allah'ın dostları bir yerde uçup kaçmak gibi dertleri falan yoktu. Allah'ın gerçek dostu, ben Allah'ın kuluyum, sizin gibi insanım, yer içer ölür geçer giderim, haramlardan kaçarım, helalleri yaparım, Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ederim diyen ve böyle yaşayan insanlar. Bu kadar. Zaten herkesten olabileceği bir şey istiyorsan normal şeyler istemen lazım. Ben nasıl uçayım ya? Bir de uçup da ne yapacaksın yani? Neyse dostlar, mevzuyu anladığınızı düşünüyorum. Allah-u Teala bizi kendi dostlarıyla beraber haşretsin. Nebilerini örnek olmayı, almayı nasip etsin. Bizi sapıkların şerrinden korusun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.